Merhabalar. Ee, Slam Tarım'da Afyon'dayız. Slam Tarım bizim için, özellikle Borlus için çok önemli. Ee, Afyon Kocatepe Üniversitesi Teknopark'ta e, yapılmış olan boluslarımızın bir yıl önce başlayan uygulamalarının ilk yapıldığı işletmelerden bir tanesi. Nilgün Hanım işletme sahibimiz, veteriner hekimimiz Volkan Bey. Biz şimdi önce kuru dönem boluslarımızla ilgili olarak onlarla tecrübelerini ve yaşadıklarını söyleşi olarak konuşacağız. Ben kısaca e, Afyon Kocatepe Üniversitesi Zafer Teknopark'ta üretilen kuru dönem boluslarıyla ilgili bilgi vereyim. Boluslarımız uzun salınımlı olup içerisinde e, vitamin ve mineraller var. Biz kuru dönem bolusları özellikle hayvanlarda e, doğuma iki ay kırk beş gün kala uyguluyoruz ve hayvanlarda doğum sonrası gelişecek metabolizma hastalıkları, hipokalsemi, hipomagnezemi, ketozis, karaciğer yağlanmasına karşı korumaya çalışıyoruz ve başarıyoruz. Doğum sonrasında da gerek plasentanın atılması, gerek e, tekrar kızgınlığın rahatlıkla görülmesi amacıyla doğum sonrasında da hayvanlarımıza destek veriyoruz. Aile tipi işletmelerde özellikle doğum sonrası anneden süt buzağı verildiği için verilen sütün içerisinde de bu vitamin mineraller yavruya bir şekilde destek sağlıyor. Afyon Kocatepe Üniversitesi Teknopark'ta üretilen kuru dönem boluslarla ilgili Slam Tarım İşletmesi'nin sahibi Nilgün Yıldırım'la tecrübelerini, bize tavsiyelerini öğrenmek için kendisine şimdi kuru dönem boluslarla ilgili neler yaşadığını sormak istiyorum. Buyurun Nilgün Hanım.
Öncelikle herkese merhabalar. Hayvanlarımızın sağlıkları ile ilgili yapılabilecek her türlü araştırmaya öncülük etmekten gurur duyuyoruz. Mustafa Hocam, teşekkür ediyorum. Ee, bu konuda bize yardımcı olduğunuz, bize de fırsat verdiğiniz için. Morbio firması olarak yerli ve milli bir ürün olduğunu söyledi Mustafa Hocam. Bir kuru dönem bolusu. Ee, bize getirilerini anlattığı zaman yerli ve milli olması dolayısıyla biz gerçekten sempatik baktık ve e, bir yıldır yaklaşık çalışmalarımız sürüyor. Bu dönem içerisinde biz kuruya ayırdığımız her hayvana bu bolustan bir tane yutturduk. Sonrasındaki gelişmeleri bir yıldır takip ediyoruz. Hayvanlarımızın herhangi bir şekilde hastalanmadığını, ne bileyim kondisyon kaybı olmadığını, doğumdan güçlü çıktıklarını, süt verimlerinin biraz daha arttığını, e, herhangi bir ketozise rastlanmadığını, sonlarını rahat attıklarını ve süt artışının biraz hareketlendiğini gördük. Bundan kaynaklı kullanmaya devam ediyoruz. Kuruyu ayırırken dediğim gibi yedinci ay içerisinde kullanıyoruz. kırk beş ile altmış gün kala. Sonrasında takibini çok kolay yapabiliyoruz. Hayvanların doğumdan sonraki pozisyonlarını da kontrol ettik bu bolustan sonra. Kızgına gelme olayı çok daha güzel olmaya başladı, daha kısa süreli olmaya başladı. Dolayısıyla bizim ilaç tüketimimiz minimuma inmiş durumda şu anda. Ben tavsiye ediyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Nilgün Hanım'la yaklaşık bir yıldır çalıştığımız Ender işletmelerden bir tanesi Morbio tarafından üretilen ürünümüzle ilgili olarak e, onun tavsiyelerini şöyle bir daha gözden geçirecek olursak, özellikle doğuma yardımcı oluyor, plasentanın atılmasına destek oluyor, özellikle doğum sonrasında görebilecek enfeksiyona bağlı hastalıkları minimize ediyor. Tekrar e, hayvanın kızgınlığa gelmesi, kızgınlığın görülmesinde e, katkı sağlıyor. Ama en önemli şeylerden bir tanesi süt artışı e, ve kondisyon artışı.
Kesinlikle.
Şimdi bu işletmecimizin gözünden yansıyanlar kuru dönem borlusu ile ilgili olarak Morbio tarafından üretilen. Şimdi bir de işin teknik kısmını konuşmak istiyorum. Afyon Kocatepe Üniversitesi Zafer Teknopark'ta üretilen e, kuru dönem borlusla ilgili olarak Sılan Tarım'ın veteriner hekimi Volkan Bey'e sormak istiyorum. Siz e, bir hekim olarak e, kuru dönem borluslarla ilgili neler yaşadınız? E, üreticiye, hekim arkadaşlarımıza ne tavsiyede bulunursunuz?
E, hocam bizim kuru dönem protokolümüzde e, bu bolus da var. Bu bolusu kullandıktan sonra hocam e, biz metabolik bazı hastalıklardan tamamen çiftliğimizi kurtardık. Mesela e, ketozis gibi, karaciğer yağlanması gibi, e, hipokalsemi, hipomagnezemi gibi metabolik beslemeye bağlı hastalıklar bizim çiftliğimizde görülmüyor. E, bunun yanında aynı zamanda buzağının doğumdaki canlı ağırlık artışında da biz gözle görülür derecede farklar gördük. Aynı zamanda ikizlik oranlarında hocam e, abortlar meydana gelir e, beslemeye bağlı hatalardan dolayı. Bu bolusla beraber ikizlik durumlarında da herhangi bir problem yaşamadan e, buzağımızı canlı olarak aldık. Postpartum doğumdan sonra da hocam retensiyo secundinarum gibi plasentanın atılamaması gibi durumları yaşamadık. Buna bağlı olarak da metrit görmedik.
Ayak problemlerinde nasıl bir olay oldu?
Ayak problemlerinde hocam bunun içinde biyotin, e, çinko gibi bazı mineral ve vitaminler olduğu için ayak problemleri de görmüyoruz.
Evet.
Yani bu eksiklikleri hissetmiyoruz.
Evet. Evet, Sılam Tarım'da e, yaşadıklarımızla ilgili olarak hem Nilgün Hanım'ın hem de hekimimiz Volkan Bey'in aktardıklarını özetleyecek olursak, bir yıldır süren içerisinde bor mineralinin olduğu e, kuru dönem borluslarıyla ilgili olarak özellikle doğuma iki ay kala bu uygulanıyor. Doğumdan sonra hayvanlarda doğum kolaylığı, plasentanın rahat atılması, metabolizma hastalıklarının görülmemesi, tırnak ve ayak problemlerinin yaşanmaması ve bununla beraber özellikle hekimimizin söylediği gibi ikizlik olaylarında yavruların daha güzel kondisyonla doğması ve annenin doğum sonrasında kondisyonunu stabil hale getirmesi ve negatif enerji balansına girmeden, metabolik enerjisini düşürmeden hayvanların hayatına devam ettiğini görüyoruz. Son olarak Nilgün Hanım'ın da söylediği gibi süt verimindeki artışlar da bizim için çok önemli bir şey. Morbio firması tarafından hazırlanan, Afyon Kocatepe Üniversitesi Teknokent'te üretilen yerli ve milli olan Borluslar, yani yavaş salınımlı mide topları Morbio tarafından üreticilerimizin kullanımına sunulmuştur. Afyon Kocatepe Üniversitesi Teknopark'ta e, Morbio firması tarafından üretilen kuru dönem boluslar hayvanların sağlığı için, kuru dönem için önemli diyoruz. Hayırlı ve mutlu hayvancılıklar diliyoruz.